65 ve 67. soruları tablodaki bilgilere göre cevaplayacağız. Tabloya baktığımızda elma, armut, portakal, mandalina karıştırarak meyve tabağı hazırlanmış ve bu meyve tabağının ağırlık ve yüzdelik dilimleri verilmiş. Buna göre tabaktaki portakalın ağırlıkça yüzdesini bulmak istiyoruz. Portakalın yüzde olarak ağırlığını bulmadan önce tüm meyvelerin ağırlığına bakmamız gerekecek. Tüm ağırlığı bulurken mandalinanın yüzdelik dilimine bakabiliriz. %20'ye 40 gramlık meyve karşılık geldiğine göre biz tamamını, yani bu tabağın %100'ünü aradığımız için %100'üne ne kadarlık meyve karşılık geldiğini bulmak istiyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 100 çarpı 40, x çarpı 20, x'in değerini buradan 200 olarak bulabiliriz. Buna göre meyve tabağının tamamı 200 gramdır. 200 gram olduğuna göre 80 elma, 60 armut, 40 mandalina olmak üzere toplamda 180 gram. 200 gram olabilmesi için de geriye 20 gramlık portakal kalmalıdır. Portakal 20 gram ve soru bizden portakalın yüzdesini istemiş. Buna göre son bir işlemi de şu şekilde yapabiliriz. 200 gramlık meyve tabağında 20 gram portakal olduğuna göre yüzde kaçtır diyebiliriz bu oranı. Yine tekrar içler dışlar çarpımı yaptığımızda 200 çarpı K, 100 çarpı 20. Buna göre K'nın değeri 10 olacaktır. Yani meyve tabağındaki portakalın ağırlıkça yüzdesi %10'dur. Doğru cevabımız A şıkkı olur. Tablodaki bilgiler bir dairesel grafiğe aktarıldığında elmaya karşılık gelen daire diliminin merkez açısı soruluyor. Biz toplam ağırlığın 200 gram olduğunu bulmuştuk. 200 gramlık meyve tabağına 360 derecelik bir daire dilimi karşılık gelecek. Soru bizden elmaya karşılık gelen daire diliminin merkez açısını sordu. Elma 80 gram olduğu için 80 grama karşılık gelen açıya da x dediğimizde orantı doğru orantı olacağı için içler dışlar çarpımı şeklinde çözüm yapabiliriz. 200 çarpı x 80 çarpı 360 olacaktır. Sıfırları sadeleştirebiliriz her iki taraftan ve 2 ile 8'i sadeleştirdiğimizde 4, 4 çarpı 36'dan x'in değeri 144. Yani elmaya karşılık gelen açı 144 derecedir diyebiliriz. Doğru cevabımız D şıkkı olur. Tabağa 100 gram daha armut eklenirse armudun ağırlıkça oranı kaç olur diye sorulmuş. Tabakta başlangıçta armut 60 gram olarak vardı. Eğer biz buna 100 gram daha eklersek 160 gram armudumuz olacak. Tüm tabaktaki meyvelerin ağırlığı ise 200 gramdı. 100 gram daha armut eklediğimizde tabaktaki meyvelerin ağırlığı da artacağı için 300 gram da tabaktaki meyvelerin ağırlığı olacak. Soru bizden armudun oranını sorduğuna göre bu oran 160 bölü 300 veya sadeleştirdiğimizde her iki tarafı tekrar 2'ye bölebiliriz. 8 bölü 15 olarak aradığımız oranı bulmuş olacağız. Doğru cevabımız B şıkkıdır. 68-70. soruları grafikteki bilgilere göre çözmemiz isteniyor. Grafikte ise bir iş yerinde çalışanların mesleklerine göre dağılımını göstermiş. Mesleklere baktığımızda bu iş yerinde 30 tane mühendis, 10 tane mimar, 24 tane teknisyen ve 16 tane tamirci çalışmaktadır. İş yerindeki çalışanlar mesleklerine göre bir daire grafiğiyle gösterildiğinde mimarları gösteren daire diliminin merkez açısı soruluyor. İş yerinde çalışanlara baktığımızda tekrar 30 tane mühendis, 10 tane mimar, 24 tane teknisyen ve 16 tane tamirci çalışmaktaydı. Buna göre toplam 80 kişi çalışmaktadır. Bunların içerisinden biz mimarları gösteren daire dilimini bulmak istiyoruz. 10 tane de mimarımız vardı. Yani 80 kişilik çalışanlar 360 derece ile gösterildiğinde biz 10 kişilik çalışana karşılık gelen merkez açıyı bulmak istiyoruz. Buna göre tekrar bir içler dışlar çarpımı yaptığımızda 80 çarpı x 10 çarpı 360, sadeleştirmeleri yaptığımızda x eşittir 360 bölü 8 yani 45 derece olarak karşımıza çıkmış olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkı. Bu iş yerine x sayıda çalışan gelip x sayıda çalışan ayrıldığında mimar ve mühendislerin toplam sayısı tamirci ve teknisyenlerin toplam sayısının 3 katı oluyor. Grafikteki bilgilere baktığımızda mimar artı mühendislerin toplam sayısı 40, tamirci artı teknisyenlerin toplam sayısının 40 olduğunu göreceğiz. Yani toplamda 80 kişi vardı. Özellikle x sayıda çalışanın gelip x sayıda çalışanın ayrıldığı bir durumda toplam kişi sayısı değişmeyecektir. Önemli olan burada biri diğerinin 3 katı olması durumu. Yani birine K dediğimizde diğeri 3K, toplam sayımız ise 80. K'nın 20 olduğunu kolaylıkla görebiliriz. Mimar ve mühendislerin toplam sayısı, tamirci ve teknisyenlerin toplam sayısının 3 katı olacağına göre K'nın değeri 20. Buna göre sayısı az olanlar tamirci ve teknisyenler yani 20 kişi, diğeri 3K olacağına göre mimar ve mühendislerin toplam sayısı 60 olacaktır.
Mimar ve mühendislerin toplam sayısı 40'tı. Yeni durumda 60 olacağına göre buraya en az 20 kişi gelir diyebiliriz. Aynı şeyi tamirci ve teknisyen için de söyleyebiliriz. 40 tane tamirci teknisyen toplamı vardı. İkinci durumda ise 20 olduğu için 20 kişi ayrılıp yerine 20 kişi gelmiştir diyebiliriz. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. İş yerinden 6 tamirci ayrılıp iş yerine tamirci olmayan A kişi gelirse iş yerindeki çalışanların %10'u tamirci olacakmış. İş yerinde toplam çalışan sayısının 80 ve toplam çalışanların içerisinde tamirci olanların sayısının 16 olduğunu biliyoruz. İş yerinden 6 tamirci ayrılırsa çalışanların sayısı ise 80 eksi 6 olacaktır. Ve A kişi geldiğinde ise son durumda çalışanların sayısı 80 eksi 6 artı A olacaktır. Tamircilerin sayısı ise 16 idi. 6 tamirci ayrıldığı için 16 eksi 6, 6 tane tamirci kalacaktır. Son durumda tamircilerin sayısı çalışanların %10'una karşılık geldiğine göre kuracağımız denklem bize A sayısının değerini vermiş olacaktır. Buna göre 80 eksi 6'dan 74 artı A, sadeleştirirsek eğer 1 bölü 10 kalacaktır. Karşıda da 10 olduğu için 10 çarpı 10'dan 100. Buna göre A'nın değeri 100 eksi 74 yani 26'dır diyebiliriz. Doğru cevabımız E şıkkıdır. 71 ve 72. soruları verilen grafiğe göre çözmemiz isteniyor. Verilen grafik dikkat edilmesi gereken en önemli yer yol zaman grafiği olduğu ve buna göre aracın ilk 8 saat yolculuk sonunda toplam aldığı yol soruluyor. Dikkat edersek 0'dan 4'e yani 4 saatte aldığı toplam yol 80 km. 8 saat boyunca aldığı toplam yol ise 0'dan 8'e dikkat ettiğimizde çıktığı yer yani geldiği nokta 100 km. Yani bu bize şunu göstermiş olacaktır. 8 saatlik yolculuk sonunda 100 km yol almıştır diyebiliriz. Doğru cevabımız E şıkkı. Bu aracın tüm yol boyunca hareket halindeki ortalama hızı kaç kilometre saattir diye soruluyor. Hareket halindeki demesi kısmı önemli. Çünkü burada hareket halinde olmadığı yer 8 ile 10 arasındaki kısımdır. 8 ile 10 arasında araç hiç yol almamıştır. Çünkü dikkat edersek yol 100 kilometrede kalmış. Hareket halindeki yer 0 ile 8 arasındaki kısımdır. Yani 8 saat boyunca hareket etmiş ve 100 kilometre yol almıştır. Ortalama hız toplam yol bölü Toplam zaman şeklinde bulunabilir. Buna göre toplam yolumuz hareket halindeyken 8 saat geçti. Toplam zamanımız 8. Toplam yolumuz ise 100. 100 bölü 8'den aracın hareket halindeyken ortalama hızı 12,5 km saat olarak karşımıza çıkmış olur. Doğru cevabımız D şıkkıdır.